Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle çok uzun zamandan sonra Minecraft'ta Murder Mystery'de katilleri trolleyeceğimiz bir videoyla karşınızda efendim. Lafı fazla atmayalım. Bol bol like atın. Hadi videoyu geç. Neredesin Yusuf Emir?
Arkadaşım ben hemen ee, bu neydi? Ha?
Tamam. Ben saklanacağım yeri planlıyorum şu an.
Ben değiştim.
Hop hop.
Şaka mıdır?
Katil mi oldun?
Söylemem.
Olamaz. Kabul etmem.
Söyleyemem.
Canlar hemen şimdi ben görüntümü değiştireceğim. Tamam. Şimdi canlar bakın. Şöyle durursam. Bir dakika. Aha. Oğlum ben hala endim ya. Ben hala end bloğuyum. Kuma dönüşemedim bir dakika. <gasps> Sen niye çok suskunsun oğlum?
Oğlum güldüm ya seni görünce. Gelmedi mi gülme sesim?
Hayır gelmedi. <laughs>
<laughs>
Oğlum ben kum olamadım.
Geldim. K K patlattım.
Bir dakika ben kum olamadım bir dakika.
Ne kadar enayisin ya.
Hemen tamam değiştim.
Şu an bak burada var ya. Fenasal.
Tamam değiştim canlar. Artık kumum. Aa on beş saniye bekle diyormuş skin değiştirmek için.
Ya.
Bakayım ben ne oldum? Odunum ben hala, olmaz. Canlar önce bir şu turuncu kum olalım biz, tamam mı? Biraz bekleyelim. Bir on beş saniye.
Hocam çok çok enteresan işler oluyor şu an.
Sen katil mi oldun?
Sana ne?
Ama katil olsan gelip beni öldürmüştün.
Yo.
O da var.
Ne alaka? Belki seni en son öldürmek istiyorum. Olamaz mı?
Hadi. Tamam. Kum oldum sonunda. Canlar hatta şöyle yapalım bakın. Dal geçer gibi adamla olsun şöyle. Bakayım. Aha.
Oğlum adamın arkasından... O ne demek ki acaba ya? O bir şey değil büyük. Efekt adamın.
Hop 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 hop. Bakayım. Tamam.
Bu katil mi değil? Oğlum çok ilginç ya.
<laughs> Yanımdan geçti, görmedi. Çok güzel. Hüseyin Emir indiriyor herkesi.
Ne alaka oğlum? Allah Allah.
Hüseyin Emir indiriyor.
Ne anlatıyorsun ya? Alakası yok. İftira da atıyor.
Çünkü Hüseyin Emir şimdi ölmüş olması gerekirdi.
Ne alaka? Ne alaka? Saklandım ben.
Kafanda aksolot var.
Lan!
Lobiye dönünce değiştir onu.
Şaka mı oğlum, ben saklanmayayım ki o zaman.
Lobiye dönünce değiştir onu.
Kafamda yol var, şaka mı?
Enayi. Aha.
Hocam burası mezarlık. Kim katil?
Slime şey, ee, polis. Yani elinde yay var. Slime suçsuz.
Ya ben polisim ya, Allah Allah.
Bir dakika, sen polissin. O elinde yay var.
Sen ne değilsin oğlum? Lan sen mi öldün, slime mi öldü?
Ben buradayım.
Sen katilsin değil mi lan?
Oğlum katil olsam ben salak mıyım yerinde sabit durayım?
Sen katilsin değil mi lan?
Hayır.
Sen katilsin. Gel mi gördüm yere sıkarım sana.
Katil Messi. Şey Ronaldo. Yedin o. Görmedi geçti beni. Görmedi geçti beni. Şaka mısın?
Sıktım da işlemedi adama.
Beni
Balta fırlattı herif.
Beni görmedi. Gelme gelme benim yanıma gelme. Hadi.
Dur.
Oo.
İşte bu!
Yalnız hemen bir anda lobiye dönelim de sen o kafayı bir değiştir birader. Axolotl hoş durmuyor ya.
Konuşma.
Şimdi hangi map'e oy vereceğiz? Canlar bu- aha! Eso Otel. Ver. Eso Otel'e ver.
Verdik hocam.
O map çok iyi. Orada acayip saklanacak yerler buluruz. Ama tabii canlar
Yüzde bir ihtimal be, işte bu be.
yüzde beş ihtimalle katil olma ihtimali.
Hadi canım. Sen var ya uzak dur benden hocam.
Oğlum burada ne? Oğlum ta nerede canlandırdı beni ya?
Sen yaklaşma yanıma yani. Çok fena yaparım seni, haberin olsun.
Tamamdır abi. Innocent'la devam. Şimdi bir dakika.
Ee, ben Innocent olduğuna inanmıyorum.
Jungle ağacına dönüşeceğim.
Ben Innocent olduğuna inanmıyorum bu arada, onu söyleyeyim.
Ağla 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 ağla.
Ay.
Şimdi canlar hemen şurada şöyle duralım. Hemen şuradan jungle ağacına dönüşmem lazım. Jungle ağacı hangisi? Bu. Lan!
Ne oldu?
Ben öldürülmüşüm.
Lan.
Evet. Yusuf Emir.
Alakam yok. Ben saklandım. Allah'a emanet. Oğlum katilliği görüyorum bu arada. Siyahlı adam.
Siyahlı mı?
Evet, şu an dolaşıyor oğlum etrafta adam bıçağıyla.
Ha gördüm. Evet şu. Oğlum ya çok yavaş değiştirdim.
Beni bence bulamaz. Ne diyorsun?
Sen biraz parlıyorsun. Ama çok belli olmuyorsun. Dikkatli bakmadıkça göremez seni.
O zaman şöyle yapalım.
Yoksa iyisin şu an. Sen şu an iyisin yani, gözükmüyorsun çok.
Toprağa mı dönüşsem ona burada kalsam mı?
Ha?
Toprağa mı dönüşeyim burada kalayım mı?
Bence şu an iyisin. Herhangi bir sıkıntın yok.
Tamam. Böyle bakıyoruz.
Bak canlar baksanıza gözükmüyor ya. Bayağı iyi şu an durumu. Ama bence toprak mı daha iyi olur? Toprak daha iyi olur ya. Senin şu an toprak daha iyi olur Hüseyin.
Toprak daha iyi mi olur? Okey.
Evet toprak daha iyi olur.
Hemen hocam toprağa geçiyoruz.
Sen bir toprak ol bakalım. Oo, bir şey diyeyim, hiç gözükmüyor. Canlar imkanı var mı? Biraz kendini düzelt. Yumruk at önüne düz vurup. Biraz daha böyle sağa kay. Az daha. Azıcık sola. Mükemmel. Hop oğlum atlayıp zıplayıp vuruyor milleti bu.
Ben görmüyorum bak, bana yaklaştığı zaman bana bilgi vermen lazım.
Oğlum aşağıda şu an bak tam önünde.
Tamam, onu şu an görüyorum canım. O kadar değil.
Öldürdü. Şu an geziyor etrafta. Para topluyor. Oğlum bir de adam çok rahat. Kimse de vuramadı şunu ya. Hadi ben fark etmedim canlar.
Bir, bir...
Hadi ben görmedim cidden. Orada ben skin değiştiriyordum. La bunlar görmesine rağmen vuramıyor. Şu an üst kat
Bak ama adam beni far beni fark edecek ama.
etmez. Üst kata çıktı. Üst katta. Üst kattaki diğer iki kişi indirmeye çalışıyor. Aa öldü.
Ay kazandık.
Ya ben şu jungle ağacına saklanamadım ya. Benim ona moralim bozuldu ya.
Babacığım.
Ne yapalım biliyor musun? Bu sefer tekrar jungle bu bölgeyi seçelim. Ben çünkü bunu saymam.
Ağladın.
Eee Manor, Manor. Burada ne vardı? Oak ağacım vardı. Hatırlıyor musun orayı?
Ee, Manor. Evet Oak. Dark Oak.
Dark Oak mı Oak mı?
Oak. Dark Oak.
Dur bakarız şimdi dur.
Ama kazanamadı ki orası zaten.
Neresi kazandı? Toy.
Oyun yeri.
Oğlum burada nereye saklanacağım ben?
Fikrim yok. Dışarı saklanacağız. Başka çare yok.
Bakalım burada güzel bir yer bulabilir miyim?
Hocam hemen dışarı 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 dışarı.
Ben şu an Hmm.
İşte dışarıda nereye saklanacağım ki oğlum?
Ben şu an etrafta dolaşıyorum.
Aklımda şu an, aklımda şu an hiçbir fikir yok.
Aha. Dur. Aklıma geldi de canlar, bu da çok saçma be. Yani beni yakalama ihtimali yüzde doksan ama orası göze alacağım. Dur oraya nasıl?
Tamam, ben bir yere saklandım ama bu adam büyük ihtimal beni yakalayacak, haberin olsun. Şimdiden.
Oğlum bu beni görür ya. Aha dur. Aa, tuğla blok.
Bu normal o ak mı? Normal o ak yok mu?
Tuğla var mı?
Tuğla yok galiba.
Tuğla olması lazım ya, nasıl yok?
Oğlum normal o ak nasıl yok burada ya? Ha, varmış.
Tuğla var mı? Tuğla yok.
Bilmiyorum, çok belli oluyorum ya.
Canlar şuna bir dönüşsem. Normal odun bloğuna. Lan bu da jungle'mış. Ne oldu?
Beyaz saçı var. Beyaz saçı var. Ölmedim ama beyaz saçı var.
Deme. Benim değiştirmem lazım acilen. Jungle'a dönüşmem lazım.
Para topluyorum şu an. Benim saklan saklanalım.
Oğlum o kadar odun içinde bir tek jungle'ı koymamış adam. O kadar odun içinde bir tek jungle yok. Şaka mısın?
Öldüm.
Ee, beni görmesin.
Benim peşimde ya.
Aha lan lan.
sekiz param var, hadi iki para lütfen.
Git buradan, git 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 yanımdan git.
İki para lazım. Buldum.
Aha.
Ya bitti. Anla ki.
Ya oğlum adam geldi dibime yapıştı ya. Dalga geçer gibi çekilmedi de. İyi gene kazandık ya. Hmm, Eso Otel. Ben Eso Otel'e verdim, hemen ona göre bir ayarlayayım kendimi canlar şimdiden. Tamam.
Ben de S Otel'e verdim.
Ben jungle yaptım kendime.
Katil olma şansın kaç? yüzde on olmuştur senin.
on iki.
Ee, Yunus L P'den kaçın.
İnşallah. Eso Otel işte bu. Lütfen güzel bir yerde spawn et. Ya gene uzakta spawn etti. Oğlum aşağı inene kadar zaten bir asır geçecek ya. Başlattığı yere bak. Hadi hızlı hızlı.
Ee, tepki, tepki vermedi Yunus L P tam olarak katil.
Artık alıştım innocent olmaya, o yüzden bir şey demiyorum.
Hadi oradan ya. O kadar katil olduğum belli ki.
Hüseyin beni görüyor musun? Jungle ağacıyım.
Sen beni görüyor musun şu an?
Sen burada mısın?
Sen beni görüyor musun şu an sadece? Onu sordum.
Hayır.
Okey.
Sen beni görüyor musun? Oha! <laughs> Çekil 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 lan çekil.
Sen nasıl katildin? Ben inanmıyorum ki sen katilsin.
Oğlum fazla kıpraşma lan.
Ben sana inanmıyorum bu arada. Sen katilsin.
Oğlum saklan artık bir yere.
Sen katilsin.
Değilim. Değilim.
Katilsin. Katilsin.
Sen orada mıydın az önce de?
Ha?
Sen pa- senin ten Ha, senin ten rengin biraz böyle daha açık renk.
Hayır. Ben yukarıdan geldim. <laughs>
To- Doğma toprağa göre. Oğlum ama jungle'da hiç belli olmuyor ya. Baksana. Oğlum çok iyi.
Evet, bir tık belli olmuyor senin. Ya katil çıkarsa çok fena söverim bak bu arada, ciddiyim.
Çok iyi. Evet değil değil. Aa, katil önünde pembe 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 kapşonlu. Pembe kapşonlu. Aşağıda kovalıyor bak şu an bir bak ya yattı. Oğlum ona niye sıkıyorsun? Önündeki adama vursana. Al işte.
Öldü.
Yani göz göre göre öldü bir de herif.
Bak şimdi. Oğlum ne çabuk bitti.
Evet hızlı bitti. Ama herif de eşekliğiyle öldü yani. Göz göze göre öldü oldu yani.
Be be be.
Gene S Otel. Ben o S O Otel'de son ikiye kalmak istiyorum.
En son otelde son ikiye kalacaksın çünkü katil olacaksın. yüzde on beş şansın var büyük ihtimal şu an.
yüzde on sekiz.
Bak oğlum, katil olma ihtimali çok yüksek ve katil olacaksın bu el. O yüzden benden uzak dur.
Ama bir şey diyeyim mi? Polis olursam del deliririm.
Ben de deliririm büyük ihtimal.
Aa, çok güzel yerde başlattı. Yemin ediyorum çok güzel yerde başlattı. Hadi. Yetişirim. Yetiştim. Innocent.
Katilsin değil mi lan?
Gene innocent.
Hadi oradan.
Vallahi innocent.
Ben inanmıyorum.
<laughs> Katil kim?
Sen.
Biri öldürdü. Oğlum biri öldü az önce. Ses geldi.
Sensin katil. Uzaktan sıkıyorsun.
Lan ben kimi öldürmüşüm?
Uzaktan sıkıyorsun, görmüyoruz.
Ama bir şey değil mi? Bir dahaki öyle yapayım mı? Aa, aşağıda gözlüklü.
<laughs> Evet, gözlüklüymüş aşağıdaki.
Bak ay öldür sonra çok komik olur. Aa, öldüremedi, çok güzel. Ölme oğlum, lütfen ölme bak. Güzel bir katil oynaması sergile.
Öldü. Sen katil olacaksın, sen güzel bir oyun sergileyeceksin hocam.
Ya oğlum. Ben şey yapayım abi, oraya saklanayım böyle. Uzaktan uzaktan millete vurayım.
<laughs> Sen öyle yap bu arada. Adamlar nereden geliyor ya bu?
<laughs> Eso Otel yok. Aa!
Aa,
Manor.
üst kısımları yine ofise verdim, üzgünüm.
Ne ofisi? Niye ofise veriyorsun?
Üzgünüm, ofise verdim.
Ofise saklanacak yer yok ki.
Üzgünüm, ofise verdim.
Oğlum yüzde on beşe düştü kazanma şansın.
Nasıl oldu lan?
Manor, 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 Manor. Nerede o?
Ben de Manora verdim.
Ağaç nerede ağaç? Ağacın olduğu lokasyon neredeydi?
Bilmem.
Direkt ağacın olduğu... Aha buldum. Ağacın olduğu lokasyonu buldum. Normal ağaç, normal ağaç hemen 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 hemen. Hemen. Yanlışa girdim. Normal ağaç nerede? Bu mu? Aha!
Aslında şu daha mı iyi ya? Biraz daha silik çünkü.
Canlar.
Yok, bu bedrock.
Bakın beni böyle vursun, bulsun. Hadi bakalım.
İnanılmaz! İnanılmaz!
Ne oldu?
İnanılmaz! İnanılmaz duruyor. İnanılmaz oluyorum. Gözükmüyorum bile. Bak şu an S S atacağım. S S alacağım. Oğlum yanımda adam ölmüş. Bak şu an böyleyim. Şu S S'i atarım.
Dur şey S S atarsan oyundan çıkarsın kazara.
Aldım bile, yapacak bir şey yok. Çıkmadım bu arada.
Şey ata atarsan bana. S S attın mı sen ya? Atmamışlar.
Bir şey söyleyeyim mi? Hareket ettim, oyundan attı yine. Hareket etmezsen oyundan atarım, bir de oyundan attı. Ben neyse.
Oyundan mı attı seni?
Yapacak bir şey yok. Evet, bu S S'e değerdi ama.
At bakayım S S'i bana. Canlar ben bunu ekrana koyacağım. Oğlum orada kimseni görecek.
Yok oğlum, bir şey gözükmüyor. Adam oradan geçti bu arada.
Canlar şu an ekrana.
iki üç kişi geçti, fark etmedi.
Canlar ekrana koyuyorum ben S S'i.
Çok iyiydi ya.
Oğlum onu kim görecek harbiden? Kendi de göremiyorum orada.
İşte.
Sence ben ne olurum?
Sen bence kazanırsın gibi.
Aha yanından katil ge- birisi geçti. Katil geçmedi. Eski katil o. Hadi çok iyi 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 çok iyi. Dört kişi kaldı. Ve şu an bir odunun yanında dip dibe durmuş bir şekilde bekliyorum. Hadi koçum. Hadi koçum çok iyisin hadi. Üç kişi kaldı.
Nice.
Vallahi üç kişi kaldı. Hadi be. Hadi be kazanayım be lütfen. Ama böyle klasik kazanmak istemiyorum. Hani adamla birebir kalayım, anlatabiliyor muyum?
Yani değil mi? Efsane kazanmak istiyorsun.
Evet, adamla birebir kalayım, beni bulamasın. Hadi. Çok iyi şu an. iki dakika var, sence bulur mu?
Yok bence bulamayacak bu arada. Benim benim olduğum yere gitsene. Saklan ve aynı şekilde.
Oğlum ben orayı bilmiyorum.
Alt katta işte.
İşte onu arayana al işte ya. Katil öldü.
Öldün mü?
Katil öldü. Güzel ya canlar, biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bayağıdır bu seriyi çekmiyorduk. Eğer beğenirseniz devamı gelebilir efendim. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.